Bu hocayla biz fazla yaşayamayız kardeşim. Kadın yarına yüz tane matematik sorusu verdi. Var mı böyle bir şey ya?
Bırak hocayı matematiği abicim. Akşam nasıldı bitirimi kirli? Jackie Chan maymun gibi böyle düz duvara tırmanıyordu.
Oğlum onlar Çinli. Çocukluktan eğitimini alıyorlar. Görmedin mi adam oradan oraya zıplıyor.
Yerim lan Çinlisini. Ben de yaparım, ne var ki? Bak gör. Ya.
Azmayın, azmayın.
Ya.
Oğlum dersiniz yok mu sizin?
Ah.
Hop dur.
Ay mahvettiler koltuklarımı.
Ya.
Oğlum dikkatli ol bak.
Ya.
Oğlum dikkatli ol.
Ah, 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 ah.
Aa, ne oldu içeride?
Öldüm ben abicim. Bu sefer kesin öldüm.
Ne oldu? Ya ne yaptın yine ya?
Anne senin televizyon bozuldu mu?
Kızım.
Ah, of, ölüyorum yorgunluktan Suat.
Hemen yatalım istersen canım.
Yok yok. Ya Suat'cığım be, geç saatte Şampiyonlar Ligi maçı vardı. Ben böyle televizyonun karşısında ona bakıp sızmak istiyorum. Kusura bakmazsın değil mi?
Yok ne kusuru Hüsnü'cüğüm.
İyi.
Baba.
Efendim prensesim, ne oldu?
İşte boya yapıyor ya.
Birazdan görecek televizyonun olmadığını.
Ne yapacağım ben ya? Kafam durdu.
Kaçınılmaz sonu bekleyeceksin oğlum. Başka çaren yok.
Yapma ya.
Suat!
Hey! Efendim Hüsnü?
Bu odada bir eksiklik mi var?
Ne eksiği Hüsnü'cüğüm?
Televizyon Suat, televizyon. Bu kumandanın ucunda televizyon olması gerekiyor Suat. Ama yok.
Ha, televizyon mu Hüsnü'cüğüm?
Evet, televizyon Suat.
Televizyon artık yok.
Abi bir dua vardı. Geçen gün çalıştırmıştım beni. Neydi o?
Ayetel Kürsü.
Yok yok, o çok uzun. Bana kısa bir şey lazım. Çok vaktim yok.
Bu sefer bittin oğlum.
Baba?
Bu sefer bittin.
Baba yapma.
Metin yardım et çocuğum.
Dikkatli tutun çocuğum.
Yavaş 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 yavaş. Ah, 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 elim ah, ah.
Ay Hüsnü'cüğüm. Öpeyim canım geçsin.
Tamam bırak bırak tamam, tak şu fişi. Heh. Bana bak küçük sapık. Bu televizyona on metreden fazla yaklaşmak yok, tamam mı?
Baba, salon beş metre zaten ya. Nasıl olacak o?
Bağırma bana, bağırma. Hala cevap veriyor yüzsüz.
Sus bakayım. Hala konuşuyor.
Baba, baba, gösterecek mi bu?
He. Göstermez mi? Aslanlar gibi. Kömürlükte kurum olmuştur biraz ama. Yani şöyle biraz vurmak lazım.
Aha gitti iyice.
Hakikaten <laughs> aslanmış baba.
Hiç gülmeyin, hiç gülmeyin.
Hüsnücüğüm, olan olmuş artık. on milyon taksitle televizyon satıyorlar. Alalım bir tane hayatım.
Ya da baba almışken plazma alalım ya.
Sen hala konuşuyor musun?
Bakma sen ona baba. Alalım mı yenisinden bir tane?
Hayır efendim. Yeni televizyon falan yok. Neyse bunu tamirciye götürsek daha iyi olacak. E?
Aa! Nereden çıktı bu Hüsnücüğüm?
Bundan sonra radyo dinleyeceğiz. Eski günlere dönüyoruz. Dedemin bu. Tak şunu prize. Hı. Ne?
Baba delirdin mi ya?
Evet delirdim. Evet delirdim. Bu ev beni delirtti.